Cumhuriyet Halk Partisi burada iktidarın özellikle lideri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yedinci olan kongrede İstanbul İl Kadın Kolları yedinci olan kongresinde konuşup da adeta muhalefette dalga geçmesi, muhalefet mi sirk çadırı mı demesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir an evvel derlenip toplanmasını ön plana koyuyor. Bir taraftan sarı kart gösteren Kemal Kılıçdaroğlu, diğer taraftan hükümete kırmızı kart diyen Özgür Özel, diğer taraftan patron benim diyen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve diğer tarafta sakin güç olarak durumu kontrol eden ve her an ortaya çıkıp da ben Cumhurbaşkanı adayım diyebilecek Mansur Yavaş. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bir an evvel derlenmeli, toplanmalı ve parti meclisi kararıyla belki de adayını belirlemeli. Şimdi bir milyon yedi yüz bin işte üyemiz var gideceğiz dedi ya Özgür Özel. E burada parti meclisi tüzüğe baktığımız zaman parti meclisinden geçmesi gerekirken bunu böyle söyleyiverdi. Olur mu? Olmaz mı? Olur. Yani ön seçim deyip de yapmayan Özgür Özel direkt de üyelere gidebilir. Yani kalkıp da seksen altı milyona gidecek hali yok. Şu anda bir genel seçim yok.